Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Bahadır. Bugün ormanda Shaco oynuyoruz. Farklı bir şey deneyeceğim. Girdiğim ürünleri sol altta görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ürünlerle ne yapacağız onu anlatayım. Bu sol taraf zaten aynı. Aynı şekilde giriyoruz. Sağ taraftan kozmik sezgi ve şey aldım. Minyon uçuran aldım. Gördüğünüz gibi. Aa, bizim adamlar ölmüş. Bir tanesi öldü, senin öldü. Neyse, Minyon uçuranla da şeyden lane'den farm alacağız. Power farm yapmaya çalışacağım. Karşımıza Shyvana geldi şansımıza. O da farmı çok hızlı kesen bir şampiyon. Bakalım. Onu geçebilirsek demek ki işe yarıyor demektir. Göreceğiz. Buraya çarpı atmayacağım. Erken geliyor ama burayı kesebiliyoruz zaten. Şöyle bir arkasına geçebilirsem. Dönmüyor da arkasına. Şöyle W verelim. Gank çok fazla atmayacağız. Aa, ah be. Neyse kestiler. Umarım biraz sakin oynarlar. Hemen atalım şuna çarpı. Devam. Game'i açmadım. Gank atamayacağız o yüzden. Kötü yanı bu. Dönelim ormana. Bence Shyvana'dan hızlı dönüyoruz şu an ya. Daha da hızlı döneceğiz. Aa, güzel güzel. Sıçra mı attı? Sıçra atmış. Okey. Hayvan buralarda olabilir de bu Scuttle'ı kesmek isteyecektir. Başka bir şey istemez şu an. Şu Scuttle'ı bir alalım hemen hızlıca. Çarpı yine atmıyorum. Diğer Scuttle'a gideceğim de. Bu adam gözükmedi. Büyük ihtimalle dönmüştür ya burayı. Diğer tarafa bakalım. Aa, bunda canı azmış gerçi. Hiç işim yok. Hiç işim yok onunla. Hayvanaya bakacağım. Hayvanı almış burayı. Şurada biraz vakit kaybedeceğiz ama olsun. Şu minyon uçuranı adam varken kullanmayacağız arkadaşlar. Adamların farmını almayalım. Adamların farmını almayacağız.
Şu cooldown botunu alabiliriz. Hızlıca alıp gidelim. 28 farm, o da 28 farm. Farmda bizi geçemeyecek. Emin olabilirsiniz yani. Çok hızlı dönmesine rağmen. Ah be, ah be, kötü oldu. Nice, Shen güzel. Bota gidersem ölür müyüm ya? 2 ve 2'de alamayız büyük ihtimalle ama bakayım ben bir. Gank atmak istiyorum. Nice. Sıçraya atarım büyük ihtimalle ya. Nice, güzel. Tamam, stun attı, bir şey fark etmez. Güzel. Şuradan da bir <clears throat> şunu alalım. Maokai zaten çok kasmasına gerek yok. Çaktırmadan aldık, anlamadı bile. Güzel. Botumuzu basıp hemen orman dönmeye devam. Gayet tatlı oldu bu gank. Güzel oldu. Çarpımız da var. Çarpı atacağız hemen. Hızlıca devam ediyoruz. Hayvanı ejder de bırakmak istemiyorum ama alacaktır o ya. Hiç gözükmemiş. Uzun zamandır farm alıyor. Bakalım. Şunu şuraya koy. Kurtçukları mı alıyor acaba? Aynen öyle, kurtçukları kata ile beraber alıyormuş. Okey, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi biz şurayı da alıp ondan sonra top lane'e gank atacağız. Bot lane'i biraz salacağım. Şu an ejdere gidemem. Shyvana oraya doğru gidiyor çünkü. Kapışamam onlarla. Bot lane'leri de önde. Şöyle topa bir gank atacağız arkadaşlar. Geliyorum. Nice. Şurada bir çaktırmadan minyon uçuran kullanalım arkadaşlar hemen burada. Şuraya bir koyalım klonu. Gidelim. Okey. Bayağı tatlı oldu bu arada. Bayağı bayağı tatlı oldu. Maskeyi almayıp şöyle yapsak. Böyle daha iyi. İki tane minyon uçuranla büyük minyon aldık. <laughs> Yani büyük minyon büyük minyondur. Adam niye hala 28 farm gözüküyor? Gerçi şeydi burada gözükmedi ki. Kaçmış? 48. Hala önündeyiz. Geliyorum. Lane'den de biraz bizim farm almamız lazım.
Evet. Çok güzelsin. Vayne de öldü. Shy de ölürse çok güzel. Shy ölür mü? Ölecek bana o. Ben onu ormanda yakalayacağım. Nice. Burayı da çalalım hemen arkadaşlar. Gayet güzel kaçtılar. Scuttle alacağım. Aa, almış. Okey. Orman dönmeye devam. Gelmeyecek, gelmeyecek. Savaşma abi. Savaşma, savaşma. Buraya bir totem lazım. Var mı? Yok. Okey, sıkıntı yok. Abi Shyvana'yı farmda geçen Shaco olur mu? Bakalım. Yapıyoruz abi. Yapıyoruz. Biz bu sporu yapıyoruz. Hem de gank de atıyoruz. Kill'imizi de alıyoruz. Gayet tatlı. Botta ne oluyor? Bot beni çok korkutuyor ama. Bot çok korkutuyor. Yalan yok yani, onu söyleyeyim size. Bot çok korkutuyor. Bu Shyvana bence bota bir daha gelecek. Biz şu farmı bırakıp. Aa, topta mı gördüm ben onu? Top tarafında gördüm. Geldim oraya. Bakayım ne yapacak. Bu tarafa doğru gidiyor. Ejder'e doğru girebilir. Ben buraya girmeyeceğim hiç. Şu ejder tarafına bir oynamamız lazım. Katayı kessek çok güzel olur. O kadar free kill alıyorum ki. Ejder'de bu, ejder'de. Bu adam ejder'de abi. Değil mi? Aa, güzel. Bota gank atmış bu adam. Ben ejderi almam daha worth ya. Buraya bir yardım lazım ama. Bu adam tam şu an ejdere gelecek. Hızlı olmamız lazım. 900. Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bye bye Shyvana. Bye bye. Görüşürüz. 5072 farm. 60 farmda. Dakika ile aynı farm yapabilecek miyiz? Dur onu deneyelim. Minyonu şuranı aldık. Böyle beleş farmları da aslında kaçırmamamız lazım. Bizim. Böyle bunu alacağız. Aslında diğer kurtçukları almasın. Ben istemiyorum almasını ama. Hatta itti. Pantheon itti.
Dur bakalım ne yapabiliriz. Scuttle alıyor büyük ihtimalle. Şöyle de şununla atlayayım. Almıyormuş. Bir yandan oyunda kazanmamız lazım. Objektiflere falan oynayıp gank atmamız lazım. Power farm yapmak gerçekten çok zor. Botta mı o? Botta Shyvana. Güzel. Biz şunları alalım da aradan çıksın. Ben R'ye basacağım. Bu ne kadar çok vuruyormuş böyle. Güzel. Biz de 3 tane alalım da. Vadi yok bende şu an. Bekle. Ben şuradan geçip şuradan atlayacağım. Red'in değil de şunu alalım. Tamam, çıkalım buradan. Shyvana kovalıyor. E atacak büyük ihtimalle de. Ben farm yapmaya devam etmek istiyorum. Aynen 94'e 69. Abi Shyvana'yı farmda geçtik. Daha ne olsun yani. 94 dakika 12 daha. Dakika 12. 5 kill, 1 asist, objektifler. Daha ne olsun diyorum. Asabet almak istiyorum. Hem ultim çabuk gelsin. Hem de bekleme süresi. Farm yapacağız. Ondan sonra vuran itemleri alacağız. Rabadon'dur, hiçliktir. Hiçlik yerine makber çiçeği de alabilirim. Yetenek hızı veriyor. Yani %30 da bize yeter bence. Şunu alıp şunu alıp bota gideceğim arkadaşlar. Şunu saldım. Lane'den de farmaları biraz toparlarız. Çok da almak istemiyorum. Bu adamlar. Aa, tamam geldim oraya. Biraz sıkıntı oldu galiba. Arada büyük farmı da çordum gördüğünüz gibi. Orada büyük farmı alışımı gördünüz mü abi?
Atamaz ki skill. Buna çarpar. Skill atamaz da ölecek bu. Öldü. Gayet güzel. Nice abi, bayağı iyi. Şu an durum. O minyon uçuranı <laughs> ama nasıl kullandık o midde. Yani inanılmazdı. Kataya vuruyor adam. Savaşıyor, ben minyon uçuran derdindeyim hala. Farm derdindeyim. Efsane ya, kendimi tebrik ediyorum. Sıkıntı var mı oyunda şu an? Yok gibi. Bir dakika, base atıp gelelim. Bot lane'e gelelim yine. Ejderi alacağım. Vadi alıyorsa alsın. Shyvana'ya ben ejder vermek istemiyorum. Asabeti alalım bir de. Buraya geliyorum ben. Vadiyi alıp buraya gelirim acaba ya? Onu düşünüyorum şu an. Bunun kaç saniyesi var? 11 saniyesi. Burada totem vardı da tıklamadı herhalde o ya. Girelim savaş savaş. Ben buna dalıyorum. Nice. Onu kestiler mi? Şuraya girelim, şuraya girelim. Shyvana burada da. Öldü mü? Bir canı kaldı. Bayağı çok vurdu ya adam. Çok korkuttu yani beni. Ben şuradan bir can doldurmam lazım. Çok az canım var. Bunun canı kaç? Fullenmiş neredeyse. Şunu al, şunu al. Ejderden de doldurabilirim de. Geliyorum hadi. Kata var abi. Ultim yok. Shutdown veriyorum şu an. Güzel güzel güzel. Shyvana gene geliyor mu abi acaba? Öyle bir yere koydum ki kutuyu. Rakip buna kesin yakalanır yani gelirse. Ben farm yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz. 126 farmı biraz geri kaldık sanki. Lane'den daha alamadık. Top lane'im daha duruyor. Top tarafındakiler. Hemen gideyim.
Şu hasabeti bitirip aslında Rabadon'a gitmek lazım. Ya da Mejai'yi de almak lazım. Ama ben şunu alacağım. Hem büyü nüfuzu hem de gerçi lazım değil de şu an. Neyse alalım, önemli değil. Rabadon'a para yetmiyor genelde. Para biriktiremiyoruz o kadar. Yeterse çekeriz abi. Şunu alıp onu da ben almak istiyorum ya. Böyle. Çarp zaten sürekli geliyor, almasın abi. Shyvana bot tarafına gidiyor. Sürekli botta bu adam. Nedenini çözemedim. Şunu da benim almam lazım. Rakip ormana girelim. Rakip ormana. 139. Ama yok değil mi bu Shyvana abi bu. Alıyor sürekli. Senin o 3'te 3 mü? Çok iyi. Devam devam. Kaç? 26 saniye. Ben bunu var ya tüm ormanını dönerim. Oo çok iyi. Ama orman yok. Orman yok, orman yok, orman yok. Nerede orman? Abi Shyvana'ya karşı oynadığımızı unutup şuradan bir farm. Onu da alamadık. Yani böyle arkadaşlar göstermiş oldum aslında. Şu an farm yapmanın çok bir anlamı yok bu saatten sonra. Yine yaparız ama yani göstermiş oldum şeyi. Mantığı size. Böyle yapıp oyunu kazanabilirsiniz. Hem buff'tan sonra rahat bir şekilde dönebiliyor ormanı. Böyle kazanabiliyoruz yani oyunu. Oynayamıyoruz ki. Ata falan gelip tek atmasın bana. Shyvana alttan bana R bir şey basacak. Red'imi alabilirler. Dur bakayım. Buradan bekle bekle bekle. Ölebiliriz şu an var ya. Şuraya yardım lazım. Adam burada olabilir ya.
Gidelim şuradan. Tamam, güzel güzel. Hayvana red tarafına doğru kaçtı. O bize gelmek zorunda. Biz kuleleri aşacağız şu an. Kim var? Hayvana Vayne. Pantheon mu var sadece karşımızda? Aynen. Farm. Beleş. Arkaya kutular. Baited. Oyunda bitirebiliriz ya. Bayağı öndeyiz şu an çünkü. Üstümüze gelemezler. Yasaklıyorum ben size üstümüze gelmeyi. Size yasaklıyorum abi. <laughs> Öldüm galiba. <laughs> Acaba öldüm mü ya? <laughs> Acaba öldüm mü? Bilmiyorum. Kata atlayacak bekliyor. Kata neredesin? <laughs> Aa, R bastığı için yerimi gördü ya. Arasında dolaşıp şey yapacaktım. Kandıracaktım onu. <laughs> R basınca yerim belli oldu. Aa, çok iyiydi. Şunu alıp şey yapalım. Bunda kaç var? %13 büyü nüfuzu. Rabadon bitirip sonra ona geçelim tekrar. Bırak baronu ya. Baronu ne yapacaksın?
<laughs> Ulti atsana bana. <laughs> Seviyorum ya bu katayı. Yani ulti basamaz abi. Ulti bastığı zaman, çünkü benim önce klonum ölecek. Klon daha çok hasar yediği için Katayı öyle kandırabiliyoruz. Shyvana ne yapıyor? Hayır. Yetişmem lazım buna. Nasıl gideceğim ya? Ya beni de keser değil mi bu şimdi? <laughs> Aa, çok iyi. R'ye basamadım. Kutular var, kutular var. Kutular var. Totem Q. Hadi güzel. Bu da kutuya yakalanmış. Asist. Level mi aldı bu? Level aldı galiba. Tamam, bu ölür hemen. Canı az. Vayne kule aldı. Geliyorum. Devam yazıyor. Devam yazıyor. All chat'ten yazıyor. Devam yazıyor. Bas R'yi, bas R'yi. Devam diyor adam. Bottan devam ediyor. Oyunu kazanacak. Adamların şeyi yok ki. <laughs> Adamların base'i açık abi. <laughs> Ben gideyim de şu oyunu bitireyim ya. Dur bakayım bitirebiliyor muyuz? Bir de comeback şey atalım. Backdoor atalım. Biraz geç gözükeceğim. Aynen. Kata nerede? Kata kesecek değil mi beni şimdi burada? Hadi backdoor. Backdoor atmaya gidiyorum. Bitiremezsem onlar bitirecek değil mi? Bizden herkes ölmüş. Hadi. Hadi klon vur. <laughs> Güzeldi. Bir de backdoor da attık. Çene vereceğim. Ormanı saldığı için arkadaşlar. Video çekeceğim dedim. Yana da banlanınca saldı bana. Hasarlara bakalım. 20 kavurmuşuz. Çok değil. Ama zaten farm yaptık oyun başında. Bayağı bir farm yaptık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.